Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle poğaça yapacağız. Pastane poğaçası yapacağız. Ee, malzemeleri sayayım arkadaşlar size. Ee, iki yüz elli gram margarin veya tereyağı eritilmiş, e, soğutulmuş. Ee, bir iki yüz milimden bir parmak eksik şeker, iki yüz milimden eksik bir parmak sıvı yağ, tuzumuz e, bir tatlı kaşığı, yaş mayamız elli gram. Üstüne sürmek için yumurtamızın sarısı burada, akı burada. Akını buraya aldım. Sarısını üstüne süreceğiz, buraya aldım. Susam ve kara çörek otu burada üstüne sürmek için. Ve burada beş su bardağı unumuz var. Ee, ben eklediğimde kaç su bardağı aldığını bu malzemelerin söyleyeceğim tekrardan. Tam mı geldi, eksik mi? Bir de burada buzlu suyumuz var. Biz her şeyin tam tersine burada buzlu suyu kullanmak zorundayız. Ben bunun içine buz koymuştum arkadaşlar ama e, malzemem hazırladı, buz eridi. Şimdi arkadaşlar sıvı malzemelerimizi karıştırmakla başlıyoruz işe. Yağımızı alıyoruz. Mehmet Ali tam yaklaş, içine görebil. İçinde görebil. Gel, gel oğlum. Gel yanıma gel. Gel.
Şu an görünüyor.
Gel gel biraz daha gel.
Gör.
Gel biraz daha gel. Sonra mayamızı alıyoruz. Mayamızı alıyoruz arkadaşlar. Bu, bu poğaçanın özelliği arkadaşlar soğuk suyla, buzlu suyla yoğrulması. Buzlu suyla yoğurursak poğaçamız çok güzel olur. Poğaça türleri genelde zaten içine bak oğlum. Poğaça türleri zaten genelde buzlu suyla yoğrulmalı. Ondan sonra böyle arkadaşlar yağımızı alıyoruz. Burada bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle karıştıracağız. Siz şekersiz, azıcık daha şekersiz olmasını istiyorsanız bunu eksiltebilirsiniz. Fazla isterseniz tam koyabilirsiniz. Biz bu kadar bize iyi geliyor. Bunu da koyduk arkadaşlar. Böyle bakın. Mehmet Ali gel oğlum. Böyle bir güzel eriyene kadar malzemelerimiz homojen bir hal alana kadar elimizle karıştıracağız. Sade yapabilirsiniz. Zeytin koyabilirsiniz. Peynir, yani o artık sizin tercihinize. Ama size klasik, çok güzel pastane usulü poğaça <clears throat> tarifi vereceğim arkadaşlar.
Evet.
Sonra arkadaşlar bu şeker bardağımız vardı ya, ondan bir bardak dolusu suyumuzu boşaltalım. Tuzumuzu boşaltalım. Artık unumuza geçebiliriz. Mehmet de tam yaklaş, tam el içini çek oğlum. Tam gel gel gel. Gel oğlum gel. Masada yapmadım. Oturarak yapayım böyle. Böyle.
Kontrollü bir şekilde unumuzu, burada beş su bardağı, yani bir kilo unumuz var. Zaten iki yüz milimden beş su bardağı bir kilo yapıyor. Ondan sonra böyle yavaş yavaş katalım arkadaşlar. Kulak memesinden biraz daha böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle kontrollü bir şekilde. Şöyle bir su bardağımız kadar kalsın burada. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Teyzeciğim sen nasılsın? Ne yapıyorsun teyze? Teyzem yaz geldim, benim maraton başlıyor teyze. İş güç çok. Fırsat buldum da Mehmet Ali çoktandır poğaça istiyordu. Dedim onu yapayım. Arkadaşlar oğlum gel buraya. Arkadaşlar bak böyle bir kıvam oldu hamurum böyle. Bakın böyle bir kıvam oldu. Ne kadar gitti? Benim koyduğum e, sıvı e, bütün ölçekleri gördünüz. Onlara yedi buçuk su bardağı un koydum. yedi buçuk su bardağı un koydum ve bu kıvamı aldık. Bu kıvam bizim için yeterlidir. Şimdi bezelemeye geçeceğiz. Hamurum bir güzel dinlendi. Bir beş dakika dinlendirdim. Şimdi arkadaşlar böyle hamurumuzu buraya alıyoruz. Böyle. Şöyle. Bunu böyle geri alalım. Bunu böyle yuvarlayacağız. Bundan böyle ufak ufak. Siz ne kadar istiyorsanız. Poğaçanızın büyük, ister lokmalık poğaça, isterseniz biraz daha, yani ne kadarsa o size bağlı. Büyüklüğü size bağlı. İster fındık büyüklüğünde, ister mandalina büyüklüğünde. Bunları böyle bezeleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir daha asla poğaça almayacaksınız. Poğaça yapın, buzluğunuza atın. Çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten Mersin çok sıcak.
Evet.
Arkadaşlar böyle poğaçamızı Mehmet Ali şey istediği için ortasına bir tane kaşar peyniri koyuyorum. Ben sade yapacaktım. Böyle.
İster böyle açıyorsunuz arkadaşlar. İster böyle. İster böyle arkadaşlar. O sizin zevkinize. Şekil, şekil size kalmış. Şekil size kalmış arkadaşlar. Ama ben şimdi biraz böyle yapacağım. Birkaç tanesi değişik yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yaptım. Bunu tepsi mayası bırakacağız. Bunu tepsi mayası yapacağız. Şimdi diğer şekle geçeceğiz arkadaşlar. Diğer şeklimizde ben yine boş yapıyorum arkadaşlar. Yine boş yapacağım. Çünkü ben boş seviyorum. Çocuklarım da boş seviyor değil mi Döne?
Evet anne.
Benim o şeyi bulamadık ya. Kesiciyi bulamadık. Kesiciyi bulamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden. Hı. Bakın şimdi böyle arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra bu şekilde. Dur şunu alayım. Hadi bu şekilde. İster böyle bakın. Gel döne buraya. İster böyle yapın. İster tamamlayın. İsterse benim gibi de böyle bırakın. Şöyle A şeklinde. Ben yapıştırsam da olur. Fark etmiyor yani. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Şekil kısmı size bağlı. İçine koyacağınız malzemeler de size bağlı arkadaşlar. Yani o ben hamur hamur tarifini verdim. Bu yüzde yüz tutan hamur tarifi. Böyle kıvırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi daha büyük yaparsanız daha güzel olur. Estağfurullah. Ben kesme aparatım vardı şu an. Bulamadım. Kesme, mantı kesme aparatımız var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben şöyle yapayım ya da. Daha kolay olur bana. Evet. Ben bir tanesini böyle bırakacağım. Böyle. Harika bir hamur. Bu hamurdan istediğiniz gibi e, e, poğaçalar yapabilirsiniz. İstediğiniz yani size kalmış artık. Ne yaparsanız. Kesme şey olmayınca zor oluyor.
Vardı bizim.
Bulamadım. Biliyorsun ben de.
Sende her şey var maşallah.
Kara çörek otu koyuyoruz. İsteğe bağlı bu da. Bu da isteğe bağlı. İstemeseniz koymazsınız. İsterseniz beyaz küncü koyarsınız. Ben ikisinden tercih ettim. Kırmızıyla siyah. Şimdi şuna da az bir şey, az bir şey, az bir şey böyle. Bu kadar yeter. Arkadaşlar tepsi mayası geldi. Ben şimdi bunları yüz seksen derece, önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bir dakika. Pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Bunu bu şekilde yaptık. Bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yalnız buradan benim bir tane iki ayaklı biri var. O aldı. Kim aldı burayı?
Vallahi dayanamadım. Direkt çıkar çıkmaz iki tane yedim.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Size gösterelim. Test yapalım. Peynirli bulalım bir tane. Hangisi peynirli? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Muhteşem. Nasıldı kızım, yedin?
Anne çok güzeldi. Şimdi videoyu kapatıp tekrar yiyeceğim.
Nasıl? Arkadaşlar çok güzel olur. Gerçekten dene, denemenizi tavsiye ederim. Ben burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, abone değilseniz abone olursanız, beğeni yaparsanız, videolarıma güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.